Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta, ama Roblox'ta diyorum ya, bayağıdır Roblox çektiğim için tabii. Bugün Utku'yla artık şey yapıyoruz. Artık Utku'yla Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Utku'yla Brawl Stars oynamamı istiyorsanız bugünlerde like atıp abone olmayı unutmayın. Onu altı almalıyım çünkü e, benim takımımda olmasın ki onunla beraber savaşalım. Şimdi bakın birebir savaş yap. Az önce botlarla savaştık yanlışlıkla. Bakın şimdi birebir olacak. Aa, nasıl lan? Botlar var. Ana, botlardan biri çok güçlü. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Benim arkadaşım bot mu olmuş? Ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşımın adı bot. Ha, diğer takımdaymış. Ya kanka, dur takım olarak dur. <laughs> Takım olarak yapma. Diğer takımdasın. Dur, benim takım kazanıyor. <laughs> Şaka şaka, benim takım kaybetti. Ha, benim bot dediğim kişi e, farklı bir kişiydi. Avatarlar aynı, ne yapayım? Avatarlar aynı. Baba burada bu arada. E, Utku. Adını ben koymadım yani. Bana bir şey demeyin. Ben olsaydım böyle ad koymazdım. <laughs> Ama neyse. Baba burada. Baba pro burada demek istedim. Yani ben proyum. Ya proların prosu burada anlamında yapmış. Şimdi neden biz bunları kapatacağım o zaman? Heh, şimdi yaptım. Onları şimdi kapattım ve hazır veriyorum. Dur. Tek hesaplaşma modunda ama. Tek hesaplaşma modunda. Tek hesaplaşma modunda. Şöyle. Seni. Teret. Tamamdır abi. Şimdi sadece senle ben. Ah. Savaşıyor muyuz şimdi? Başlıyor muyuz? Evet, direkt hesaplaşma oldu. Kanka, kanka selamünaleyküm. El Primo çok güçlü oğlum. El Primo'yu yenemezsin. El Primo çok güçlü. Bu arada El Primo ile arkadaşlar tek hesaplaşmaya girin, çok iyi para kasarsınız. Brawl Stars'taki en iyi para kasma taktiği El Primo ile tek hesaplaşmaya girmek. Yani bayağı güzel para kasarsınız. Bir de bilet ondan çok geliyor. Ondan çok bilet geliyor.
Aa, bu da El Primo yapmış. Oğlum nerede? O avatar ne? Onu nasıl aldın? O nasıl çıktı o? O avatar ne? Oğlum dur. Hop. Hani çok güçlüydün? Bana diyor ki okulda. Tabii okulumuz aynı. Bana diyor ki okulda bakın. Benim El Primo'm çok güçlü kanka. Ee, benim El Primo kostümüm var. O da bir, bu El Primo karakteri. Bakın şu. Şu El Primo karakteri. Benim El Primo'm çok güçlü. Bir de o e, herkes yok ediyor falan diyor. Ne oldu kanka? Birazcık donabilir arkadaşlar. Benim telefonum birazcık donuyor. Yani bu Brawl Stars'ta donuyor olabilir. Tamam. Yerlerinizi değiştiriyorum. Hazır mısın? Kanka. E, maçtan attım, özür dilerim. Da, tamam tamam da. Dur şuraya alacağım seni. Dur şuraya alacağım. Tövbe. Heh. Seni bir atabilir miyim? Sonra burayı kapatabilir miyim? Ha kanka şey için. Allah Allah. Neden buraya geliyor? Neyse hadi girelim. Bu El Primo ile de yenemeyecek. Bakalım şimdi nasıl edecek. Ama senin görüntün görünmüyor ki. Profiline geçeceğim o zaman. Aa, bir dakika. Senin hangi karakter seçtiğin görünmüyor ki. Brock'muş en sevdiğin karakter. Wow. Benim en sevdiğim karakter El Primo. Çünkü El Primo ile tek hesaplaşmada çok iyi oynuyorum. El Primo çok iyi ya. Knockout'ta da iyi. Falan. Aa, sana önerilen karakter Frank. Frank olur kankim. Frank. Frank'i. Frank'im. Bak, bak beni kazıklamıyorsun değil mi? Beni kazıklamıyorsun değil mi? El Primo seçmiş olma. Çünkü Frank ile El Primo savaşırsa... Ay Brock seçmiş. Frank seçmiş. Ay ben kazanır mıyım ya? Frank'le e, Frank savaşırsa kim kazanır? Aa! Aa! Kolaydı. <laughs> Kolaydı. Bu arada arkadaşlarınızla oynadığınız bir versus bir oyunlarda kupa falan kazanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Melody. Tekrar ben El Primo'yu seçiyorum. Ama Ben şimdi buradan değil de. Dur. Tut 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 tut. Bir iki dakika atabilir miyim? Şuraya almak istiyorum arkadaşlar. Şuraya. Şu kısma. Allah Allah. Neden ki? Neyse hadi ge- gelelim. Kanka girsene. Etkinliklerde ya kanka hazır ver lan, hazır. Bak karakterim hazır ver bak. Görevlerde ya görevlerde ne işin var kardeş? Ne varmış görevlerde? Bakıyorum. Zaten iki ve bir versus bir oynadığımız için görevler açık değil. Görevler açık değil, tamam mı? Hadi hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver. İki saattir hazır vermeni bekliyorum ya. Tek hesaplaşma. Hadi be, yan yana olmayalım ya. Hemen bitiyor maç. Birazcık uzak olalım. Hesaplaşma. Dın. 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 Dın dın. Dın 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 dın. You my God. Yaşasın. <laughs> Savaş topu. Okey kanka. Okey. Savaş topu mu istiyorsun? Tamam uyar. Allah Allah. Arkadaşlar her moda göre e, karakter vardır. Ve ben e, savaş topunda hangi karakter daha iyi olur bilmiyorum ama Frank seçeceğim. Frank iyidir ya. Frank'le savaş topunda iyi yaparım ya. Ya umarım bu videoyu izlemezsin ha. <laughs> Aa, takım olduk lan. E takım olduk biz. Takım olduk lan. <laughs> Yanlış oldu bu. Kanka bu yanlış oldu. Bak bu burada. <laughs> Kanka bu birazcık yanlış oldu gibi. Biz bir şey yanlış yaptık. Biz bir şey yanlış yaptık kanka. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Abi. Ha, taraf değiştir yapacağım.
Hmm. He tamam, oldu bu sefer. Tamam. Hadi gel kanka. Hadi kanka. Hazır ver lan. Ya etkinliklerde bir şey yok, anlamıyor musun lan? iki bir, bir versus bir. Sıcak bölge, savaş topu, flash topu. Ya! Flash topu, savaş, savaş topu. Şimdi. Al, sevindin mi? Hadi hazır ver artık. Tamam. Tamam. Bütün insanlarla Brawl Stars çektim ya. Çekmediğim bir kişi kalmadı. Herkesle Brawl Stars çekiyorum. Herkesle. Mir yok Mirand'la çekiyorum, yok onunla çekiyorum, yok bununla çekiyorum. Ay yetti le. <laughs> Herkesle herkesle Brawl Stars mı çekeceğiz biz? Yani. Bakın ben size dedim. <clears throat> Savaş topunda Frank kullanın abi. yüz star hediyesi açtınız mı siz? Umarım açmışsınızdır çünkü artık yüz star hediyesi diye bir şey yok. Umarım açmışsınızdır arkadaşlar. Bana Frank ve Colt e, yüz star hediyesinden çıktı. Ben savaş topunda bilmiyorum. Umarım, umarım abi savaş topu için uygun bir karakter seçmişimdir. Kanka El Primo savaş topu için değil bu arada. Ya karakterleri öğrenmen gerekiyor. Hangi mod için, hangi moda uyar diye öğrenmen gerekiyor karakterleri. Bak, El Primo uygun değil bu moda. El Primo tek hesaplaşmada uygun. Ayrıca benim canımı öyle götürmeye çalışma, yapamazsın çünkü ben dümdüz ilerlerim. Öyle hiçbir şey hiç umurumda olmaz. Senin o vurdukların. Çünkü çok bir işe yaramaz, ben de o sırada gol atarım. Hayır. Yapma. Ya El Primo uygun değil ama şimdi nasıl attım? Onu sormayın. Şimdi aa! Easy. Hayır, hayır, ölme, ölme, ölme. Aa! <laughs> Ne yaptın oğlum? Ne yaptı bu? Bir şeyler yaptı. Hoppala. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. En iyi.
Kanka Colt mesela savaş topu plaj şeyi için falan iyi. Ama şimdilik El Primo iyi değil. <laughs> El Primo ile savaş topu olmaz. El Primo ile tek hesaplaşma ya da çift hesaplaşma olur. Ya da knockout. Aslında knockout'ta da kötü El Primo. Bunun için modlar var. Ya savaşçı çekiyor seçiyor. <laughs> O biraz savaşçı değiştiriyor ya. Neyse doğru yapıyor ama. Kank bakın benim kafamın üstünde kral tacı var. En çok ben kazandığım için. Evet hadi gel. Bakalım sayın seyirciler, bu sefer kim kazanacak? Evet. Bir dahaki video için on bin like, şaka şaka lan. O kadar izleyicim bile yok. Kanka Brock da kötü. Savaş topu için Brock da kötü. Bak Colt iyi. Colt iyi. Frank iyi. Savaş topu için. Ama Brock e, sonra El Primo kötü. Bak nasıl hızlı bitirdim ama. Çünkü savaşçıları ona göre seçmen gerekiyor kardeşim. Ayrıca ben bin iki yüz yirmi iki kupayım oyunda. Bayağı da oynadım ben bu oyunu. Birazcık alıştırma yapman lazım. Bak şimdi senin profiline geçeceğim. Bakalım kaç şeyin var. Bakın. Yani birazcık alıştırma yapman gerekiyor. Oyuna daha yeni başladım. <laughs> Ve e, modlara göre karakterleri bulman gerekiyor. Karakterler modlara göre olmazsa kazanamazsın.
Arkadaşın geliyor mu senin? Arkadaşın geliyor mu senin? Sen niye konuşuyorsun öyle?
Videoda.
Ha, video mu yapıyorsun?
Evet o istedi. Hmm. Ya Jackie se Jesse'yi seçmiş. Bakalım. Jessie uygun mu? Jessie de uygun değil ya. Jessie de savaş topu için uygun değil. Birazcık daha güçlü bir tane karakter seç savaş topu için. İyi karakter seç, iyi. Bu işi sen yapamayacaksın ha. <laughs> Ya. Ah. O ses nereden geldi lan? Benden mi geldi? Çünkü ben bende silah var ya. Bir de o silah ses çıkarmaya sesi, sesi ya. Hazır ver.
Bir dakika, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben de Bo'yu krediyle alacağım. Bana oyun dedi ki krediyle Bo alabilirsin. Ve bakın bir şey göstereceğim size. Bakın burada benim şeyim hani dört yüz ya. dört yüz yirmi altı ya. Dur. Burada beş yüz veriyor. beş yüz kredi veriyor. Arkadaşlar dört ile beş toplanırsa kaç olur? dokuz yüz. Orada kaç istiyordu? dokuz yüz yirmi beş. Ama benimkisi dört yüz yirmi altı. O zaman hem bir kredi e, bende kalıyor hem de Bo alıyorum. Oh my god. Hadi o zaman. Ee, normal maçta oynayalım. Normal maçta oynayalım. Normal maçta oynayalım. Ee, sen beni davet etsene, ben burada kaldım. Kanka. Kanka ben burada kaldım. Dakika, hemen bunu şuradan savaş topu yapıyorum ve buradan takım arıyorum diyorum. Ve şimdi
I'm so overpowered about this.
hayır ya, baba burada gelemiyor. Kanka beni davet et.
Let's go get him.
Şunu da atabilir miyim acaba?
I'm only here for the trophies.
Ya. Atabilir miyim seni? Ha? Kanka davet ediyorum seni. Gel gel. Ben yanlışlıkla senden çıktım. Oğlum neden gelmiyorsun ya? Ha tamam. Oğlum adamsın lan. <laughs> Beni davet ettin. Tamam. Kanka Colt'la yapabilirsin bu işi. Karakterini ona göre seç. Efe mi? Lan. Efe diye birini davet etti. Aa, kendi takımına insan alıyor. Oo, hile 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 hile. Sen ben tek mi kalacağım? Şaka yapıyorum. Ben Colt'la her şeyi yapabilirim. Ha, şaka yapıyorum. Karakterden değil. Ben çok proyum.
Watch out, here I come.
Bu maçtan sonra bitsin hadi. Zaten ben kazanacağım.
Too pretty for pain.
Kolay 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 da kolay kolay da kolay. E, bitti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Ee, Milan'dan daha kolay oldu. Evet, bu videodan da bu kadar. Başka biriyle de Brawl Stars çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.